Bu videoda Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşacağı rakiplerini ve gruptan çıkma şansını analiz edeceğiz. İyi seyirler. C grubunda mücadele edecek olan Beşiktaş'ın grubunda Ajax, Dortmund ve Sporting Lisbon bulunuyor. Gelelim bu takımların analizine. Alman takımı Dortmund geçen sezon Bundesliga'yı Bayern Münih ve Leipzig'in arkasında 3. olarak tamamlayarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazandı. Transfermarkt verilerine göre Dortmund'un kadro değeri 560 milyon euro. Bu da Beşiktaş'ın kadro değerinin 4 katından fazla. Kadrosunda Haaland, Reus, Thorgan Hazard ve birçok yıldız bulunuyor. Bu sezonsa 3 maçta 2 galibiyet ve 1 mağlubiyet alarak yoluna devam ediyor. Dortmund takımını Beşiktaş ile karşılaştırdığımızda arada büyük bir güç farkı olduğunu görüyoruz. Bu yüzden Beşiktaş'ın rakibine karşı pek şansı yok. Karşılaşmanın sonucunda iki maçta da Dortmund galibiyeti sürpriz olmaz. Beşiktaş eğer Dortmund'dan herhangi bir puan alabilirse çok iyi bir sonuç olacaktır. Grubun diğer takımı Hollanda temsilcisi Ajax. Ajax geçen sezon Hollanda Ligi'ni lider olarak tamamladı. Bu sezon ise 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberlik alarak ligde 2. sırada bulunuyor. Transfermarkt verilerine göre güncel kadro değeri 343 milyon euro değerinde. Bu da Beşiktaş'ın neredeyse 3 katı yapıyor. Ancak Beşiktaş gerek kadro kalitesi gerek bu sezonki vermiş olduğu performansa bakıldığında Ajax ile başa çıkabilecek güçte.
Üstünkörü bir tahmin yapıldığında Beşiktaş eğer grupta iyi bir mücadele verirse Ajax ile ikincilik yarışına girebilir ve gruptan çıkma şansını koruyabilir. Bu tabii Ajax ile yapacağı maçların sonucuna bağlı olacak.
Gruptaki son takım Portekiz temsilcisi Lisbon. Lisbon geçen sene Portekiz Ligi'nde Porto ve Benfica'nın önünde lider tamamladı. Kadro değeri ise Beşiktaş'ın biraz üstünde 191 milyon euro. Lisbon'un oturmuş bir kadrosu bulunuyor. Beşiktaş eğer gruptan çıkmak istiyorsa Lisbon karşısında alabildiğince en üst puanı alması gerekiyor. Şayet 6 puan alabilirse muhtemelen gruptan çıkmaya yakın bir takım olacaktır. Bakıldığı zaman Beşiktaş'ın gruptan çıkma şansı oldukça zor görünüyor. Ancak Beşiktaş daha önce de Şampiyonlar Ligi'nde bizi şaşırtmış, gruptan lider çıkmıştı. Umalım ki bu sefer de iyi bir oyun sergileyip gruptan çıkabilir. Bekleyip göreceğiz.